Bir küçük çakıl taşı gibiyim yolun kenarında. Gecenin deminde, sabahın ayazında. Her şey aynı şimdilerde. Güneşin batısında, ayın doğusunda. Bir küçük noktayım hayatın ortasında. Kalbimin karasında, beyazında. Dünyanın dönüşünde, kuşların uçuşunda, bir çiçeğin açımında. Bir küçük kadınım seher yelinde, mumun alevinde, beyaz kağıdın kesiğinde, dönmeyen geminin güvertesinde, yaşamın nefesinde. Bir küçük insanım işte. Umutlarım var cam misket tadında. Hayallerim uçurtmanın kanatlarında. Sen gibi olmasını istediğim dualarda. Umutları, hayalleri, senli günleri hapis olmuş cam kavanozlarda. Bir küçük insan kaybolmuş yarınlarda.